Merhaba değerli Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, Özge ve Gökberk'ten yeni paylaşım geldi. Oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci sosyal medyada harika görüntü paylaştı. Muhteşem oyuncuların düğün tarihi belli oldu. Düğün için hazırlık yapan oyuncu Özge ve Gökberk'in aileleri de ikilinin bir an önce dünya evine girmesini istiyorlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci evlenecek mi? Düğün ne zaman olacak? Şimdi herkesin kafasındaki tek soru bu. Arkadaşlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen yeni paylaşımlar için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.